Hangi atasal karmayı taşıyorsun? bir dokuz arası numeroloji ile ruhsal yükünü keşfet. Merhaba, bugün çok özel bir konuya değineceğiz. Hangi atasal karmayı taşıyorsun? Belki de farkında olmadığın, ailenden sana geçmiş ruhsal yükleri bu videoda keşfedeceğiz. Bu hesaplama basit ama güçlü. Annenin doğum yılı, babanın doğum yılı, senin doğum yılını topla. Sonra çıkan sayıyı rakamları toplayarak tek haneli sayıya indir. İşte bu sayı senin aile soyundaki ruhsal temayı sembolize ediyor. Örneğin, annem bin dokuz yüz elli, babam bin dokuz yüz kırk dört, ben bin dokuz yüz yetmiş diyelim. bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz kırk dört, bin dokuz yüz yetmiş toplamı beş sekiz yüz altmış dört, beş sekiz altı dört toplamı yirmi üç, iki üç toplamı beş. Yani beş sayısı benim atasal karmam oluyor. Şimdi birden dokuza kadar her sayının ne anlama geldiğine bakalım. bir. Kendi gücünü hatırlama karması. Bireyselliğini bastıran, kendi kararını veremeyen atalar. Görevin, liderlik, cesaret ve özgüven. iki. İlişki ve denge karması. Fedakarlık, duygusal bağımlılık, sessizlik. Görevin, denge, sınır ve özdeğer. üç. İfade karması. Söylenmeyen sözler, bastırılmış yaratıcılık. Görevin, sesini duyurmak, neşeni yeniden canlandırmak. dört. Maddi güvensizlik karması. Geçim sıkıntısı, düzen kuramayan aile bireyleri. Senin görevinde istikrar ve temel var. beş. Özgürleşme karması. Değişimden korkan, zincire bağlı kalmış ruhlar. Görevin, esneklik, cesaret ve özgürlük. altı. Aile ve sorumluluk karması. Aile içi fedakarlıklar, baskılar, beklentiler. Görevin, sevgiyle sınır koymak, şefkatle dengelemek. yedi. İnanç ve güven karması. Kontrol takıntısı, inanç krizleri, yalnızlık hissi. Görevin, bırakmak, güvenmek ve ruhsal derinlik. sekiz. Güç ve dönüşüm karması. Kuvvet savaşları, maddi manevi güç dengeleri. Görevin, gücünü şifalandırmak, sorumluluk almak. dokuz. Kapanış ve tamamlama karması. Geçmiş yüklerin sonu, bitişler ve yeni başlangıçlar. Görevin, şefkat, affetmek ve ruhsal tamamlanma. Senin atasal karma sayın kaç çıktı? Yorumlara mutlaka yaz. Böylece aynı karmayı taşıyanlarla buradan bağlantı kurabiliriz. Eğer videoyu beğendiysen kanalımıza abone olmayı unutma. Gökyüzü ve ruhsal enerjilerle ilgili daha çok içerik için takipte kal.